Selam dostlar, Userform serisinden hepinize merhaba. Bu videoda Toolbox'ta yer alan İmage ve Windows Media Player ve son olarak da Frame nesnelerini inceleyeceğiz. Ee, sizlere bu üç nesneden bahsedeceğim. Üçü de birbirinden basit. İki tanesi çok eğlenceli, bir tanesi çok işlevsel. İlk öncelikle size Frame'den bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki ilk videolarda sizlere radyo butondan, daha doğrusu option butondan bahsetmiştim. Yani şuradaki yapmış olduğumuz seçimlemelerden bahsetmiştim. Option butonlarda şöyle bir özelliği sizlere vurgulamıştım. Bu option butonlardan ben sadece herhangi bir tanesini seçebiliyorum. Yani ben burada bu programı çalıştırdığımda burada üç tane option buton eklediysem bu üç option butondan sadece bir tanesini kullanabiliyorum. Yani checkbox'taki gibi böyle istediğim kadar seçimleme yapamıyorum. Size bunu ben çok fazla kez vurgulamıştım. Fakat şöyle bir şey var. Atıyorum ki ben burada en sevdiğiniz sporu sordum. Geleceğim biraz aşağıda da en sevdiğiniz yemeği soracağım. Ben bunu soramaz mıyım? Şu şekilde geldim. Bunları da olduğu gibi kopyalıyorum. Geliyorum burada en sevdiğiniz spor değil, en sevdiğiniz yemek diyeceğim belki. Kullanıcıdan en sevdiği sporun bilgisini aldım. Fakat yemek bilgisini de almak istiyorum. Buraya yemek bir diyorum. Buraya yemek iki diyorum. Yemek iki. Buraya yemek üç diyorum. Yemek üç. Geldim şu şekilde programı çalıştırıyorum. Kullanıcı hem buraya bir veri girecek hem biraz aşağıya gelip buraya bir veri girecek. Fakat gördüğünüz gibi ne ben buraya doğru düzgün bir veri girebiliyorum ne de ben buraya doğru düzgün bir veri girebiliyorum. Çünkü burada bunların hepsini bir grup olarak görüyor. Yani bizim burada altı tane eklemiş olduğumuz option buton nesnelerini tek bir grup halinde görüyor. Ben gelip burada frame ile ayırma işlemini yapacağım. Geliyorum buraya frame nesnesini seçiyorum ve şuraya bir frame nesnesi çiziyorum. Gelip buradaki en sevdiğiniz yemek bilgilerini bu frame içerisine yerleştiriyorum. Ve bu sayede bu frame benim için bir grup olmuş oluyor. Şu şekilde sol tarafa doğru alabilirim. Gelip frame'in ismini buradan değiştirebilirim ve çok daha güzel bir tasarıma sahip hale getirebilirim. Frame kullanmak aynı zamanda çok güzel bir görsellik de katıyor sizin uygulamalarınızda. Ben çok sık kullanırım bunu. Mesela burada kullanıcı seçeneği diyebilirsiniz. Seçeneği gayet güzel duruyor. Şu yapıya bir bakar mısınız? Şurada çok güzel bir border eklenmiş. Gayet güzel şekilde çerçevelenmiş. Aynı şekilde şurada harika bir başlık var. Yani muazzam duruyor. Gerçekten ben bu frame nesnesini kullanmayı çok seviyorum. Ben şimdi gelip tekrardan bu programı çalıştırdığımda şu şekilde yine benden iki tane bilgi girmemi istiyor.
Yemek bilgileri az önce yoktu çünkü aşağı doğru indiğimde kayboldu. Geldim yemek bir bilgisini girdim ya da yemek iki ya da yemek üç bilgisini ben burada girebilirim. Biliyorsunuz option butonlarda bir tane bilgi girebiliyorsunuz. Aynı şekilde gelip buradan da voleybolu, basketbolu ya da futbolu seçebilirim. Çünkü buradaki option butonlar burada oluşturmuş olduğum frame içerisinde gruplanmış. Ben gelip bir yan tarafa bir tane daha frame oluşturup üç tane seçenekli farklı bir soru sorsam oraya da ayrıca işaretleme yapabilirim. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hem burada ayrıca işaretlemeler yapabiliyorum, hem burada ayrıca işaretlemeler yapabiliyorum. Gerçekten güzel ve kullanışlı. Az önce de size bahsettiğim gibi görsel anlamda da gayet göze hoş duruyor. Sizlerin de mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim diğer iki tane nesnemize ve en eğlenceli olan nesnelerimizden iki tanesine. Gördüğünüz gibi image nesnem burada mevcut. Bunu gelip seçiyorum ve şuraya şöyle bir nesne çiziyorum. Şimdi burada ilk etapta karşımıza sol tarafta Properties özelliklerinde bilgiler çıkıyor ve burada ben gelip Picture bilgisinden şu yandaki kutucuğa tıkladığımda böyle bir diyalog penceresi benim karşıma geliyor. Bu diyalog penceresinden de benim bir görsel seçmem isteniyor. Bu görselin formatı JPEG ya da P N G olabilir. Onun dışındaki formatlarda hata alabilirsiniz veya açamayabilirsiniz, bilginiz olsun. Bir tane JPEG dosyam benim burada mevcut. Ben bunu seçimliyorum ve aç diyorum. Bu şekilde aç dediğimde karşıma benim bir görüntü geliyor ve bu görüntüyü programlarımda kullanabiliyorum. Gayet güzel şeyler yapabilirsiniz bununla. Eğlenceli görseller koyabilirsiniz veya kendi logonuzu koyabilirsiniz veya kime iş yapıyorsanız onun logosunu koyabilirsiniz vesaire. Burada farklı farklı modları mevcut. Mesela tamamını sığdır. Şu şekilde tamamını sığdırdı. Onun dışında zoomlama olayı var. Şu şekilde gördüğünüz gibi üstlerden daralttı. Formatını bozmadı sanırım burada. Burada büyütürken biraz formatını bozdu. Yani tamamını sığdırmak için büyüttü. Burada da formatını bozmadan e, ekrana yedirdi. E, o şekilde düşünebilirsiniz. Onun dışında işte ortalansın, e, yukarıya, sağa, sola vesaire gibi seçenekler mevcut. Onun dışında diğer bilgileri zaten aşağı yukarı biliyoruz. Onları anlatmaya gerek yok. Image nesnesinden de anlatacaklarım bu kadardı. Sadece bir görsel eklemek için kullanabildiğiniz bir araçtır. Gayet güzel işler yapabilirsiniz bununla da. Gayet eğlenceli bir nesnedir. Şimdi son olarak da Windows Media Player nesnesinden bahsettim. Fakat onu Toolbox'ta göremezsiniz. Varsayılan Toolbox ayarlarında böyle bir nesne mevcut değil. Onun için Toolbox menüsünde sağ klik yapıp buradaki seçeneğe tıklıyoruz. Burada bizim karşımıza çıkan pencerede en aşağı kısmında gelip biraz daha ineceğim. Windows Media Player seçeneğine tıklıyorum ve burada bir eklenti getiriyorum. Ve bu sayede Toolbox'ıma gelen bu nesneyi ben kullanabiliyorum. Burada gördüğünüz üzere daha fazla araç var, daha çeşitli araçlar var, bir sürü araç var. Bunlar için ekstra kurulumlar yapmanıza veya ekstra dosyalar yüklemenize gerek olabilir. Fakat bazılarında öyle bir durum söz konusu olmayabiliyor. Mesela bizim şu anda eklemiş olduğumuz Windows Media Player'da olduğu gibi. Şimdi geleceğim bunu ben ekleyeceğim. Onu da gelip şuraya ekliyorum şu şekilde. O da burada dursun. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine sol tarafta Properties özellikleri zaten geldi. Burada U R L bilgisi mevcut. U R L bilgisini webten değil de gelip bilgisayarınızda yüklü olan M P dört formatlarından yararlanabilirsiniz. Benim video giriş diye kullanmış olduğum bir intro var. Bunu yükleyeceğim ben şimdi U R L olarak. Geliyorum bunun özelliklerine. Şurada gördüğünüz gibi nesnenin alt kısmında bulunduğu konum mevcut. Geldim bunu kopyaladım. Tekrardan user formumu açtım. Windows Media Player aracını seçtim. U R L bilgisine orada kopyalamış olduğum yolu yapıştırdım. Gelip burada artık ben user formu çalıştırdığımda buradaki Windows Media Player'ım hareket edecektir. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi video giriş introm burada karşıma geldi. Bu da gayet kullanışlı. Çok fazla işime yaradı mı diye sorarsanız çok fazla kullanmadım ben programlarımda. Fakat yeri geldiğinde kullanabilirsiniz veya eğlenceli şeyler yapıyorsanız veya animasyonlar vesaire geçişler, bir hikaye anlatıyorsanız hazırlamış olduğunuz programda vesaire gibi düşünebilirsiniz. Tabii sizin hayal gücünüze bağlı olarak da buradaki bütün nesnelerin kullanımı da değişecektir. Gelip bunu kapatıyorum. Windows Media Player'da yapabileceğimiz ayrıca başka özelliklere bakıyorum. Mesela full screen seçeneğini ben burada eğer ki true dersem gelecektir bana tam ekranda bir görsel açacaktır. Şu anda burayı çekiyor mu bilmiyorum ama tam ekranda bir görsel açtı. Daha doğrusu görsel değil, benim intromu oynattı. Tam ekranda oynattı ama. Yani user form'un kapladığı ekran kadar değil, bilgisayarınızın ekran ölçülerinin tamamı kadar bir oynatma işlemi yaptı. Şu şekilde kapatıyorum. Tekrar geldim burada. Full screen'i buradan false diyorum, kapatıyorum. Enable demiş olduğumuzda buradaki araca hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Zaten onu biliyorsunuz. Onun dışında geliyorum burada visible diyorum. Mesela visible'ı şu şekilde kullanabiliriz. Eğer ki bir müzik ekleyecekseniz ve eklediğiniz müzik gözükmesin istiyorsanız burada gelip visible'ı kullanabilirsiniz aslında. Buna gelip mesela ben false dersem gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Sesi duyabiliyorsunuz fakat burası boş. Bunu çok küçük bir şekilde e, kıyıya köşeye bir yere yerleştirirseniz eğer ki arka planda klasik müzik, hip hop müzik, nasıl tarzda müzikler dinliyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de kullanımı gayet hoş gibi duruyor. Tekrardan penceremi kapattım. Geliyorum Windows Media Player'a. Bunu tekrardan true diyeyim çünkü son olarak size bir şey daha göstereceğim. Şöyle geldik. Gördüğünüz gibi videom zaten oynuyor burada. Burada ayrıca gelip ileri geri normal Windows Media Player'ı kullanır gibi kullanabilirsiniz. Ses yükseltebilirsiniz.
Ses kısabilirsiniz, durdurabilirsiniz vesaire. Normal Windows Media Player'da yapmış olduğunuz tüm işlemleri bu eklenti sayesinde de yapabiliyorsunuz. Evet dostlar, bu üç araçla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Userform serisinin ilk kısmını bu sayede bitirmiş olduk. İkinci kısımda ise Userform araçlarına ne tarzda kodlar burada yazabiliriz? Hangi fonksiyonlarla biz burada bir atama işlemi yapabiliriz? Sizlere bunların hepsini göstereceğim. Buradaki fonksiyonların tamamını inceleyeceğiz. Ne işe yaradığını, nasıl kullanımı olduğunu, ne kadar gerekli olup olmadığını sizlere teker teker anlatacağım. Hepsinin ayrı ayrı kullanımı var. Hepsi birbirinden değerli fonksiyonlar. Hepsi çok fazla işinize yarayacak. Ayrıca eğer ki bu video serisini de beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğeni ve yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Ayrıca kanala abone olarak da bana çok fazla destek vermiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.